Merhaba. <clears throat> Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda YouTube'a merak saldım. Öyle pandemide canım sıkılıyor dedim, bir eğitim videosu çekeyim. YouTube'a da koyayım. Dördüncü sınıfım, biraz iş bulmam lazım. O yüzden de bu ara biraz eğitime merak saldım. Çalışmanın vakti geldi. Bugün yapay zekaya giriş diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir yirmi dört slaytım var. Kısa kısa anlatacağım. Çok da uzatmayacağım. Bu tarz yapay zekaya dair içerikler çekmeyi düşünüyorum. Ben de öğrenciyim. Öğrenme isteğim yok pek fazla. O yüzden öğrenme isteği gelsin diye böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Zaten üç beş kişi dinliyor, izliyor. Neyse. Biliyorsunuz yapay zekaya dair bir algı var. Bugün o, o algıyı biraz kırmayı hedefliyorum. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle yapay zekanın bir toplum karşısındaki bir algısına bakalım. Günümüzde insanlara yapay zeka kavramı hatırlatıldığında toplum nezdinde ilk olarak insan gibi hareket eden robotlar canlanmaktadır. Ee, burada da bir örneği var. Robot Sophia. Biliyorsunuz çokça gündemdeydi bir zamanlar. Hatta Türkiye'ye de ziyarete geldi. Burada da bir Fox T V'de Fatih Portakal'a röportaj olmuştu. Kendisiyle karşılıklı konuşmalar yapmışlardı. Ee, insanların kafasında genel olarak yapay zeka kavramı böyle canlanıyor. Ee, tabii bu durum bir algıya yol açıyor. Ee, insanların bir kısmında bu alana dair iyimser bir izlenim bıraksa da bir kısmına dair de geleceğe dair bir korku bırakıyor. Yani bu yapay zeka evet insanların yapamadığını ya da yaptıklarını yapıyor ama yarın bir gün ya bizi ele geçirirse, dünyayı onlar mı yönetecek tarzı böyle bir paranoyaya sokuyor. Ee, hatta buna dair bir, bir de örnek vereyim. İyi bir örnektir. Zamanında Facebook yapay zekaya merak salıyor. Zaten kullanıyor da. İki tane yapay zeka yapıyor. Yani iki tane yapay zeka makinesi e, yapıyor. Ve bu makineler kendi arasında bizim bilmediğimiz bir dil keşfediyor. Anlaşıyor. Yani biz ne biliriz? Türkçe biliriz. Mesela ben Türkçe biliyorum. İngilizce bilirler. Ben bilmesem de fazla. İşte Hintçe, Almanca. Birçok dil var. Ya da evrensel diller. Matematik gibi bir evrensel dilimiz var değil mi? üç artı beş. Herkes bilir.
Bu tarz evrensel dillerin yanı sıra kendileri arasında hiç bizim bilmediğimiz bir dil keşfediyorlar bu yapay zekalar. Ve bu da Facebook'u korkutuyor açıkçası. Çünkü ben bir yapay zekadan istediğim nedir? Benim ona emrettiğim işi yapmış, yapmasıdır. Benim bir işi yapabiliyorumdur ya da yapamıyorumdur. O yüzden ona ihtiyacım vardır. Daha hızlı yapmak istiyorumdur. O yüzden derim ki sen benim yerime daha hızlı yap. Bu şekildedir. Ya da yapamadığım bir iş bunu yap derim. Ama kendi arasında kafalarına göre takılırsa bu benim için kontrol dışı bir durumdur ve bir tehdittir, risktir. Facebook'ta da bu durum meydana geliyor. Ve de panikle gördüğünüz gibi fişi çekmişler. Yani olay bu. Ben de Webtekno'dan aldım. Bilmiyorum doğru mu? Ama arada Webtekno işe yarıyor işte. Yani genel olarak toplumda bir algı var. Yani doğru mu? Kısmen doğru. Bu algı bir korku yaratabilir mi? Evet. Ama yapay zeka sadece bir robot teknolojisinden ibaret değil. Bu onun bir parçası. Bugün onu inceleyeceğiz. Peki nedir yapay zeka? Bir ona bakalım. En basit ifadeyle yapay zeka görevleri yerine getirmek için insan zekasını taklit eden ve topladıkları bilgilere göre yinelemeli olarak kendilerini iyileştirebilen sistemler veya makineler anlamına gelir. Yani bir makine beni taklit ediyor, ben ona komutlar veriyorum, beni taklit ediyor, söylediklerimi yapıyor ve en önemlisi kendini geliştirebiliyor. Yani benim gibi, yani nasıl ben bir şey öğrenebiliyorsam o da öğrenebiliyor. Çünkü beni taklit ediyor. Sadece benim ona verdiğim görevleri yapmıyor. Benim gibi düşünüyor. Ezberci bir sistem değil, öğrenme sistemiyle hayatını devam ettiriyor. Yapay zeka tam anlamıyla budur. Kaynağı da oracle nokta com'dan aldım. İsterseniz bakabilirsiniz. Yani yapay zeka neymiş? İnsan gibi davranan, insan gibi düşünebilen, öğrenebilen makinelerdir. Bununla birlikte doğayı taklit ederler. Örneğin karıncaların dair karınca kolonisi algoritması var, yapay zeka algoritması. İşte ateş böceği algoritması var. Doğayı taklit eden algoritmaları da bulunmaktadır. Bu şekildedir. Yani bir ortamda genel olarak yapay zekadan bahsetmek istiyorsak mutlaka bir robot görmek zorunda değiliz. Yani robot Sofya'yı görmek zorunda değiliz. Ya da Arçelik robotunu görmek zorunda değiliz. Ee, günümüzde yapay zeka bunun dışında birçok alanda kullanılmaktadır. Şimdi onları biraz inceleyelim. Örneğin Türkiye'den bir örnekle başlayalım. Bakın burada bir insansız hava aracı görüyoruz. Bu da yapay zekanın Türkiye'deki belki de en önemli örneklerinden biri.
Zaten yirmi yıldır hükümet bunun ekmeğini yiyor. Neyse. Burada insansız hava araçları bir yapay zeka teknolojisi. Ne yapıyor? Görüntü verilerini kullanarak örneğin Irak, Suriye, işte Güneydoğu gibi bölgelerde düşman hedeflerini vuruyor. Fark ne? İnsan yok. Yani önceden e, F on altılar, F dörtler gibi e, savaş uçakları, jet uçakları kullanılıyordu. Ve burada insan kararı, insan yeteneği ön plana çıkıyordu. Ama burada böyle bir söz konusu, böyle bir durum söz konusu değil. Yani insan canı riski yok. Sadece metal, ma-, bir makine riski var. Yani bir kayıptan söz konusu olacaksa bu parasal anlamda bir kayıp oluyor. Ama öte yandan eski versiyonda neydi? Bir insan ölümü de söz konusu. Bu yüzden operasyonlar biraz daha temkinli yapılıyordu. Şimdi sadece mali bir kayıp söz konusu. Yapay zeka burada insan, e, canına da bir, e, kolaylık getiriyor diyebiliriz. Eskiden atıyorum daha çok şehit veriyorduk veyahut da daha çok gazi veriyorduk ama burada artık öyle bir şey söz konusu değil. Bir uçuruyorsun herifi. yirmi beş saat otuz saat uçuyor. Bir kişi de ölmüyor. Bin kişi öldürüyor mesela. Savaş dünyasına, savunma sanayi bir nevi devrim yarattı diyebiliriz. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde de kullanılıyor. İsrail'de, Çin'de mesela bunlar kullanılıyor diyebiliyorum. Türkiye'deki örnekleri de bu. Yine Cezeri var, uçan araba. Yine bu da Baykar tarafından yapıldı diye biliyorum. Daha yapılması planlanıyor. Uçan araba teknolojisi, bakın bu da bir yapay zeka örneklerinden biridir. Otonom dünya örneklerinden biridir. Biraz dünyaya açılalım. Herkesin bildiği Elon Musk örneği nedir? Kendi kendine gidebilen araçlar. Yani otonom araç dünyasına bir örnek verebiliriz. Bakın fotoğrafta ne yapıyor? Adam bacak bacak üstüne atmış. Araba kendi kendine gidiyor. Arada bir direksiyona dokunması yetiyor diyebiliriz. Ee, bu da yapay zekanın kullanım alanlarına bir örnek. Tabii bu üç örneğin biraz size sizde yarattığı algıya benziyor. Yani robot dünyasına bir örnek olarak benziyor. Bunun dışında yapay zekanın o algıyı değiştirecek örnekleri de var. Mesela bir veri madenciliği örneği. Şöyle kamerayı şuraya alayım. Bakın bu yakışıklı kardeşimiz Jeff Bezos. Ee, dünyanın en zengin iş adamlarından biri. Ve bunu Amazon'la birlikte bu, bu seviyeye gelmiş diyebiliriz. Amazon nedir? Hepinizin bildiği gibi bir e-ticaret sitesidir. Fark olarak dünyanın en iyi e-ticaret sitelerinden biridir. Bugün Elon Musk otonom araçlar yapıyor, işte enerji şirketleri kuruyor, yapay zeka ile ilgili e, çok çok farklı robotik dünyasını çağrıştıran projeler yaparak kişisel servetini iki yüz milyar seviyeye çıkartırken E, Amazon'un e, geçmişteki sahibi diyelim, geçmişteki C E O'su diyelim ya da bilmiyorum istifa etti mi? Jeff Bezos ise sadece bir e-ticaret sitesi üzerinden sadece bu rakama ulaşıyor. Yani Elon Musk seviyesinde bir e-ticaret sitesi üzerinden ulaşıyor. Tabii ki farklı işleri de illaki vardır ama en bildiğimiz işi Amazon'dur. Bunu e-ticaret sitesinden iki yüz milyar servet gibi bir servete ulaşıyor. Amazon'u çok dünya devi seviyesine çıkarıyor. Bunu nasıl yapıyor peki? Yani bugün Jeff Bezos'u dünyanın en zengin iş adamlarından biri yapan şey yapay zekadır. Nedir peki buradaki yapay zeka, kullandığı yapay zeka nedir? Burada e, biliyorsunuz buradan bir örnek vereyim. Ben atıyorum burada bakın bu fotoğraf Amazon'un internet sitesinden alınmış bir fotoğraf. Veri Madenciliği diye bir kitap tercih etmişim Amazon'un sitesinden. Ve bana Amazon altta bir öneri, tavsiye sistemi sunmuş. Yani bakın demiş ki bu ürünü alan müşterilerin aldığı diğer ürünler. Yapay öğrenme, master algoritma diye iki tane öneri sunmuş. Yani burada bu bir çeşit veri madenciliği örneğidir. Ee, aslında Amazon dediğimiz şey buradan kazanmaktadır. Yani bu kadar e, büyümesinin belki de en önemli sebeplerinden biri kullandığı yapay zekadır, veri madenciliğidir. Bunu da hocam söylemişti. Buradan bir örnek vermek istedim. Yani mesela dinamik fiyatlandırma diye bir şey var. Nedir bu? Ee, Amazon'a giriyorsunuz, bir kitap elli lira diyelim. Bir gün sonra giriyorsunuz seksen lira oluyor. Bir gün önce atıyorum yüz lira olan bir şey bir gün sonra yetmiş liraya düşüyor. E siz ona e, bu dinamik fiyatlandırmayla birlikte daha e, kolay erişiyorsunuz ya da diyorsunuz ki bu daha artmadan alayım diyorsunuz. Bu kafaya giriyorsunuz ya da yarın bir gün aldığınız ürünün fiyatı arttığını görünce diyorsunuz ki iyi ki almışım diyorsunuz ve başka bir zaman da hemen alırım kafasına giriyorsunuz. Böyle bu şekilde bir, bir nevi pazarlama stratejisi oluyor diyebilirim. Ve bu sayede Amazon çok fazla zengin oluyor aslında. Yine bir başka örnek, gündelik hayat örneğine geçelim. Burada bir mail örneği var. Hepimiz mail kullanıyoruz artık genelde. İş dünyası olsun, öğrencilik hayatımız olsun. Maillerimizde hep şöyle bir kavram var. Spam diye bir kavram var. Yani bir mail gelir. Bakarsınız mailde yok. Göremezsiniz. Hemen direkt ilk aklınıza giden, gelen yer spam'a gitmektir. Ve orada mı acaba diye kontrol etmektir. Burada da aslında bu yapay zeka örneği diye olarak gösterebiliriz.
E, yapay zeka diyor ki benim kullanıcılarımın kişisel servetleri çalınabilir. Bunun için ben bir önlem geliştireyim ve onların onlar için risk oluşturabilecek mailleri spam'a atayım. Direkt ona göstermeyeyim. Ve böylece sazanlama atlamasın ve kişisel verileri çalınmasın diye bir e, kolaylık yapmak istiyor Google bizim için. E, bazen de e, biliyorsunuz spam'a bizim görmemiz gereken veriler de maillerde düşebiliyor. Yani bir mailinizi siz spamda görmemenize rağmen eğer görüyorsanız spam'a düşüyorsa bu da aslında kullanılan yapay zeka algoritmasının başarısızlığını bir nevi bize gösteriyor diyebiliriz. Ee, bir başka örneğe geçelim. Son zamanlarda işte Bitcoin'dir, Bitcoin madenciliğidir, borsadır, dolar analizidir vesaire çokça gündemde. Biliyorsunuz zaten ekonomide pek iyi değil. İnsanlar bu alana yöneliyor. Ee, daha rahat para kazanabilmek adına. Belki risk, bilmeyenler için bir risktir ama genel anlamda bu dünyaya dair bir teorik bilginiz varsa iyi de bir çalışma alanıdır diyebilirim. Ee, burada da bir analiz söz konusu. Bu grafikler üzerinden, veriler üzerinden. Bu dünyada da aslında yapay zeka çok büyük bir öneme sahip. Bitcoin tarafında biraz kriptoloji e, daha öneme sahip olabilir ama genel olarak e, borsa analizi olsun, diğer bu tarz analiz işlemlerinde yapay zeka e, önemli bir söz yer söz konusu. Veri madenciliği daha doğrusu önemli bir e, konuma giriyor. Burada da yine yapay zeka kullanılabilir, kullanım alanlarına girmektedir. Öte yandan bir başka örnek olarak oyunları verebiliriz. Bugün bilgisayarınızda canınız sıkıldığında, internet olmadığında gidiyorsunuz, atıyorum satranç oynuyorsunuz bilgisayara karşı. Aslında o bilgisayar bir nevi yapay zeka. Yine atıyorum futbol oyunu oynuyorsunuz, FIFA oynuyorsunuz, PES oynuyorsunuz ya da iki K N B A oynuyorsunuz. Orada da bilgisayara karşı oynuyorsunuz atıyorum. Bu da bir yapay zekadır. Çok uzun zamandır bu alanda oyun sektöründe de kullanılmaktadır. Ve oyunların gelişimiyle birlikte bu yapay zeka da artık çok çok fazla e, ön plana çıkmıştır. Atıyorum savaş oyunlarında rakibiniz yapay zekadır diyebiliriz. Oyun sektöründe de fazlasıyla kullanılmıştır, kullanılmaktadır ve kullanılacaktır diyebiliriz. Bir başka örnek verelim. Yani bu robot kafasından çıkmak için, bu algıyı değiştirmek adına bu örnekler biraz yapay zekanın ne kadar günümüzde önemli olduğuna dair iyi örnekler. Yine akıllı asistan örneği var.
Ee, akıllı asistan telefonumuzu açıyoruz. İşte Google Asistan, Apple Siri ya da Amazon Flex gibi. Amazon Sera mıydı bilmiyorum. Ee, ne yapıyor? Bize atıyorum şunu ara, buna mesaj at, şu uygulamaya gir ya da en kötüsünden nasılsın, nasıl gidiyor gibi böyle gündelik hayat problemlerine karşı bizim için bir cevap veriyor. Aslında bir makine, yani Türkçe dil e, desteği tanımlanmış, İngilizce ya da Almanca desteği tanımlanmış bir makine. Yani burada da bir yapay zeka söz konusu. Yapay zeka bizim dilimizi algılıyor. Bizim dilimize göre bizim dilimizde bir cevaplar veriyor ve uygun cevapları vermeye çalışıyor. Bizim için burada en önemli şey yapay zekanın anlaşılabilir oluşu. Yani bir yapay zekanın en iyi örneği şudur. Ben onun bir robot olduğunu anlamamam gerekir. İşte bu zaman bu olduğunda yapay zeka çok başarılı olur. Yani ben onun robot olduğunu anlıyorsam benim için bir e, çok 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 mükemmel bir alet değildir. Ancak insan zannediyorsam ama bir robotsa işte o zaman bu yapay zeka gerçekten çok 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 başarılı diyebiliriz. Öte yandan yapay zekanın hep böyle otomotiv, savunma sanayi, oyun sektörü, işte borsa, ekonomi yönünden örnekler verdik. Bir de en önemli örneğini verelim. Sağlık sektörü. Yapay zeka artık sağlık sektöründe de çok fazla bir yer sahip. Çünkü örneğin bir doktor olduğunuzu düşünün. otuz altı saat çalışıyorsunuz. altı saat eve geldiğinizde dinleniyorsunuz. Sonra bir daha çalışıyorsunuz. Ben tam saatleri bilmiyorum. Ama sürekli yoğun çalışıyorsunuz. Çünkü işi işte öğreniyorsunuz ve bu bilgiyi de kaybetmemeniz için sürekli pratik yapmanız lazım. İşte Türkiye şartlarında çokça nüfus olduğu için belki mesai saatleri ona göre düzenleniyordur, bilemem. Sürekli çalışıyorsunuz yani sağlık çalışanıysanız ki pandemiyle birlikte çok daha artıyor. Peki ne oluyor? Sizin kendinizi farklı bir alanda geliştirme e, yapmanız bir lüks oluyor. Bir ihtiyaç ama lüks oluyor. Çünkü vaktiniz yok, çok fazla kafa şişiyor vesaire vesaire. Peki bu alanda imdadımıza kim yetişiyor? Yapay zeka yetişiyor. Örneğin bir kanser tespiti örneğimiz var. Bakın, e, yapay zeka biliyorsunuz hastaneye gidersiniz hep böyle devasa sağlık cihazları görürsünüz. Aslında birçoğunda yapay zeka vardır. Burada doktorlar onları kullanır artık. Eskisi gibi eski usul değil. Çünkü teknoloji devrindeyiz ve yapay zeka imdadımıza yetişiyor. Kanser tespit ederken mesela görüntü işlemi tarafından yardım alıyoruz. Yapay zekanın alt dallarından görüntü işlemeden bir yardım alıyoruz. Derin öğrenmeden belki yardım alıyoruz diyebiliriz.
Yani yapay zeka günümüzde sadece robotik olarak canlanmasın. Hayatta kurtarıyor, Siri ile dost da oluyor, oyunda arkadaş da oluyor, para da kazandırıyor, para da kaybettiriyor, yatarak araba da sürdürüyor, insan da öldürüyor. Bu, bu tarz birçok alanda örneği var. Ve son olarak da yine bir örneğimiz gündelik hayat örneği. Çok sıklıkla kullanıyorsunuz. Google Map. Yani bugün atıyorum Beşiktaş'a gideceğim. Direkt Google Map'ten açıyorum. Hangi otobüs nereden gidiyor, daha kısa yol hangisi vesaire. Ya da otomobille gideceğim. Bir ben mesela Bayrampaşa tarafında oturuyorum. Buradan Maslak üzerinden mi gideceğim, çevre yolundan ya da Eminönü'nden mi gideceğim, Taksim'den alta mı ineceğim Beşiktaş'a giderken? Birçok sayısız belki olasılık var, değil mi? Bunların içinden minimum en iyi, maksimum en iyi bizim bulması lazım. Bulmamız lazım ki hızlı bir şekilde gidelim. Bize bakıyor işte en kısa yol hangisi ona bakıyor. Ya da trafik yoğunluğuna bakıyor. Mesela Eminönü Maslak güzergahından daha kısadır. Ama Eminönü'nde bir trafik varsa Maslak boşsa Maslak benim için daha hızlı olabilir. Değil mi? İşte trafik yoğunluğu, işte şehir içinde belediyelerin yaptığı çalışmalar vesaire, trafik yoğunluğu, onun dışında yol uzunluğu gibi birçok parametreleri hesap, e, kriter alarak yapay zeka bizim için burada en kısa yolu bulmaya çalışıyor. Bu da bir yapay zeka örneğidir. Zaten günümüzde çok sıklıkla kullanılır. Kısacası toparlarsak yapay zeka her ne kadar insan zihninde yürüyen robotlar olarak tanımlansa da sağlık, otomotiv, savunma sanayi, e-ticaret, bankacılık gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Bizim için burada en büyük problemlerden biri şudur. Gelecekte bu alanın birçok mesleği yok etme korkusu. Yani e, biliyorsunuz zamanında matbaa geldi, sanayi geldi. Avrupa buna geçti bu teknolojiyi. Yenilik dedi ve geçti. Osmanlı'ya bakıyorsunuz, biraz temkinli yaklaştı. Şimdi ise baktığınızda Avrupa çok büyük bir level atladı, ilerledi. Biz de şu an şu anda bile hala onlara yetişmeye çalışıyoruz. Bu anlamda o eksikliği hep yaşıyoruz, hissediyoruz. Bugün baktığınızda yapay zekada da yine böyle bir korku var. Gelecekte birçok mesleği yok edecek gibisinden bir algı. Ama dediğimiz gibi yeniliğe karşı çıkmak en büyük aptallıktır. Bu yeniliğe adapte olup o mesleklere yok olabileceğini ihtimalini varsayarak gelecekte meslekleri değiştirmemiz lazım ve insanları gelecekteki mesleklere adapte etmemiz lazım. Belki birden fazla mesleği olmalı. Diyorum. Tamirci ise başka bir mesleği de yapmalı. Geleceğe yönelik birkaç meslekli bir hayat alternatifi sunulabilir. Gelecekte bunlar mümkün.
Peki yapay zeka nedir, nerelerde kullanılır gibi sorulara cevap verdikten sonra biraz da alt dallarına bakalım. Yapay zeka kendi içerisinde birçok alana ayrılmaktadır ve her biri bir uzmanlık gerektirir. Mesela makine öğrenmesi, bulanık mantık, sinir ağları, uzman sistemler, doğal dil işleme, robotik, görüntü işleme, konuşma analizi ve benzeri alt alanlara ayrılmaktadır. Yani mesela burada görüntü işlemeyi biz nerede kullanıyoruz? Ön deminki örnekte. Bakın burada Bayraktar'ın SİHA'ları kullanıyor. Bu kullanıyor, bu kullanıyor. Yani birçoğu kullanılıyor aslında. Yine medikal sağlıkta kullanılıyor. Baktığınızda makine öğrenmesi, yine uzman sistemler, doğal dil işleme diyor mesela. Bakın buradaki Siri doğal dil işlemeyi kullanıyor. Yani yapay zekanın bir alt dalını kullanıyor diyebiliriz. Bu şekilde e, yapay zeka birçok alt alana ayrılıyor. Çalışma prensibi ve bunların hepsi bir ayrı bir uzmanlık alanı olarak değerlendiriliyor diyebiliriz. Bakın burada da bir fotoğraf üzerinden işte machine learning, uzman sistemler, doğal dil işleme gibi. Yine burada görüntü işleme var diyebiliriz. Peki yap-, yapay zekanın biraz çalışma prensibine bakalım. Biliyorsunuz yapay zeka bir veri bilimidir. Yapay zeka verilerle çalışmaktadır. Burada yapılan iş verileri analiz ederek üzerine bir yapay zeka algoritması kullanmak ve onu kullanmadan önce en azından algoritmaya hazır hale getirmektir. Yani sonra algoritmayı, verileri algor-, yapay zekayı hazır hale getiriyorsun. Sonra da üzerine bir yapay zeka algoritması kullanıyorsun. Ve hedefimiz bir problemde olabildiğince en iyi çözümü bulmaktır. Çünkü neden? Makineler bize kusursuz bir sonuç vaat edemez. Yani yapay zeka bizim için muhtemel en iyi hedefler. Optimum çözümü, çözümü hedefler. Çünkü kusursuz bir sonuç vaat edemez. Çünkü neden? Neticede makineler doğayı, biz insanların düşünme yapısını taklit etmektedir. Yani biz kusursuz muyuz? Değiliz. Hata yapıyoruz. En nihayetinde makineleri bile biz tasarlıyoruz. Bugün bu kameradaki gördüğünüz her eşyayı biz yapmışız. Ve kusursuz değiliz. Biz bile kusursuz değiliz. Bizim ürettiğimiz bir şeyin de kusursuz olduğunu olmasını bekleyemeyiz. Dolayısıyla bizim yapacağımız hata durumlarında ise ortaya çıkaracağımız ürünlerde de hata olasılıkları meydana gelecektir. Bu nedenle buradaki asıl amaç maliyet açısından, performans açısından en iyi çözüme gitmektir. Yani yapay zeka bizim için hem maliyet hem performans açısından en iyi çözümü vermelidir.
Peki yapay zekanın dili nedir? Ona bir girelim. Bilgisayar bilimlerinde rakam esastır. Yani hayatımızın bir parçası olan bu kullandığımız, bu videoyu bile çektiğim bu bilgisayar ne kadar süper teknoloji bir alet gibi görünse de aslında bir çeşit hesap makinesidir. Yani telefonumuzda olan ya da e, okul için kullandığımız hesap makinelerin bir çeşit çok fonksiyonlu halidir. Hesap makinesinin özelliği nedir? Hesap makinesi sadece rakamdan anlar ve yani dolayısıyla bildiği tek dil matematiktir. Yani sayılar verirsin, matematiği çözer. Bu nedenle yapay zekada e, veri biliminde verileri rakamlarla tanımlayacağız. Bilgisayar dünyasının dili matematik olduğu için biz de rakamlarla tanımlayacağız. Mühendislik dünyasında yaptığımız işlemler aslında çok basit. Bu dünyada en büyük amacımız şu. Gerçek hayat problemlerini doğru bir şekilde görüp, analiz edip e, onları bir matematik problemine dönüştürebilmek. Asıl amaç budur. Yani amacımız gündelik hayat problemlerini matematik problemine dönüştürerek o problemi çözmektir. Çünkü matematik nettir. Duygu barındırmaz. Yani gerçek hayat problemlerini bir sayısal bir veriye dönüştürürsek orada bir işlem yapabiliriz ve net, kesin sonuçlar elde edebiliriz. Sonuç odaklı çalışabiliriz. Bu yüzden bizim için gündelik hayat problemlerini matematiğe indirgemek bizim için çok e, yapılması gereken bir şeydir. Çünkü bilgisayar bundan anlar. Matematik kesin ve net çözüm önerir. Bugün e, yapay zeka aslında bu kadar genel bir tanımlayalım dedim. Yapay zekanın dilinden, çalışma prensibinden, alt alanlarından ve kullanım alanlarından örnekler verdik. Toplumdaki bu robotik algısını yıkmaya, bir nebze olsun yıkmaya çalıştım. Bu giriş videosuydu. Devamında biraz daha eğitim odaklı içerikler yapmayı düşünüyorum. Canım sıkılıyor zaten. Bu arada dördüncü senem iş arıyorum. Ondan böyle eğitime merak saldım. Biraz da YouTube'a bir video atayım dedim. İzleyen üç beş kişiye teşekkür ederim. Öyle teşekkür edeyim. üç beş kişi izliyor zaten. Neyse, teşekkür ederim. Bir sonraki videoda belki görüşürüz.